Herkese merhabalar. Bugün sizden gelen soruları cevaplamak için buradayım. Bir görelim neler sorulmuş. Arzu Hanım soru sormuş. Biz besin alerjisi olan çocukların annesine tavsiyeleriniz nedir? Bir kere besin alerjisi çocuğunuz var ise bu alerjinin tipi çok önemli. Acaba gizli alerji mi? Yani çocuğunuz bir yaşından önce olan bir durumunuz var ve sadece bağırsak tepkili cilt belirtileriniz yoksa o zaman durumunuz iyi. Çünkü genelde bunlar 9'a 1 yaş civarında düzeliyor. Ama kanda veya ciltte alerji testinde çok yüksek seviyelerde alerjiniz var. Cilt tepkileri oluyor, dilde dudakta şişme oluyorsa bunlar çok önemli. Çok küçük miktarını bile yeseniz problem olur. Bazen çocuklar yediği zaman hafif kızarıklık oluyor. Sanıyor ki anne her zaman verdiğim zaman o hafif kızarıklık olacağını sanıyor. Öyle olmuyor. Bazen o kadar ağır ciddi reaksiyon olur ki aynı miktarı verirsiniz, aynı saatte verirsiniz. Çocuğun hayatını tehlikeye sokan ciddi alerjiler gelişebilir. Bu sebepten dolayı özellikle besin alerjisi çocuğunuz varsa alerjinin tipi çok önemli. 18 yaşına kadar çocukların çocuk alerji uzmanlarınca, 18 yaşından büyüklerin de yetişkin alerji uzmanlarınca izlenmesinde fayda var. Evet, Arzu Hanım'a sevgiler buradan. Evet, bir diğer soruyu çekiyoruz. Evet, Aylin Hanım sormuş. Siz hiç çocukken alerji oldunuz mu? Yoksa doktorlar alerjiye bağışıklık kazanıyor. Evet, ben şimdiye kadar hiç alerji olmadım ama benim de alerjim şu, cilde yazı yazma hastalığı var. Yani cildime çizdiğim zaman orada kızarıklık oluyor. Buna biz dermografizm diyoruz. Benim cildimin dermografizm özelliği var, hassasiyeti var ama kanda veya ciltte herhangi bir şeye karşı alerjim yok. Bu tabii ki genetik bir durum. Yani genetiğimizde böyle alerjik hastalıklar olmadığı için benle de alerjik bir durum yok. Sadece cildimizin hassasiyeti var. Evet, diğer sorumuzu Nilay Hanım sormuş. Alerji konusunda en yaygın yanlış inançlardan birini söyler misiniz? Genelde benim dikkatimi çeken özellikle astıma olanların evde tuz lambası kullanarak düzeleceğini sanması. Bir kere tuz lambasıyla astımın düzelmez. Tuz lambası iyi bir dekor olabilir. Bunun şeyi de genelde ışınlar yaydığı, ondan da o stresi azalttığı ve astımın düzeldiği söyleniyor. Belki dekoratif olarak sizi mutlu ediyorsa ve astımınız da stresten etkileniyorsa o şekilde faydası olabilir. Yani stres azaltıyorsa, hoşunuza gidiyorsa faydası olabilir. Yoksa tuz lambasının faydası yok. Ancak tuz mağarasında yaşarsanız böyle bir ay gibi tamamen alerjiden fakir ortam olduğu için faydası olabilir. Vücudumuzun yenilenmesini sağlayabilir ama tuz lambasını evinize koymak sadece dekorasyon sağlar size. Evet, sorulara devam ediyoruz.
Melis Hanım bir soru sormuş. Çocuğumun fıstığa alerjisi var ama çok seviyor. Fıstık yemesini yasaklamak mı yoksa fıstıkla barıştırmak mı daha kolay ya da hangisi daha mümkün demiş. Şimdi Melis Hanım, bir kere fıstık alerjiniz varsa özellikle fıstığı tüketmemeniz gerekiyor. Ciddi alerjik reaksiyondan dolayı çocuğunuz hayatı tehlikeye girebilir. Onun için az az vermek özellikle kuru yemişlerde hayatı tehlikeye neden olan ciddi reaksiyonlara neden oluyor. Sakın ola ki vermeyin. Ama artık kuru yemiş alerjileri de varsa aşı tedavileri kullanılabiliyor. Alerji seviyesini düşüren ve besinleri vererek vücudumuzu dezentise eden tedavi yöntemleri artık kullanılabiliyor. Buradan da bilgi vermek istedim. Evet, devam edelim. İlginç sorular geliyor. Bakalım Çiğdem Hanım sormuş. En ilginç alerji vakanız neydi? Evet, en ilginç alerji vakası. Genelde tabii ki bazı ilginç alerjiler gelişebiliyor, şey yapabiliyor ama bazen de hiç ummadık alerjiler gelişiyor. Örneğin bir tane hastam özellikle bacaklarının arkasında alerjik reaksiyon vardı ve bu bacakların arkasındaki alerjik reaksiyon bir türlü düzelmiyordu. Daha sonra bunun inceleme sonrasında anladık ki çocuğun tuvalete oturduğu yerdeki temizlik malzemesinin bacağının arkasına reaksiyon yapmasından dolayı alerji geliştiğini, o temizlik malzemesini kullanmadığı zaman da artık alerjinin yok olduğunu fark etmemiz bize bir ilginç bir alerji deneyimi yaşattı. Bizim için bu ilginçti. Evet, bir başka vakaya geçiyorum. Doktor bey, çocuğumun evde temizlik yaparken hapşırıyor, yoksa temizlik yapmak mı alerji yapıyor? Emre Bey sormuş. Şimdi evde temizlik yaparken çocuğumuzda alerjik reaksiyon artıyorsa, temizlik yaparken hapşırıyorsa o zaman ev tozu mite'larına karşı alerjiniz var demektir. Çünkü temizlik yapılırken toz mite'ları havaya kalkıyor ve hapşırma, burun kaşınması, öksürme gibi şikayetlere neden olabilir. Temizlik yapılırken çocuğunuzun aynı odada olmamasına dikkat edin. Bu önemli. Evet, çocuğumun kediye alerjisi var ama kediniz evin başkanı. Başkanımı değiştirmeliyiz. Alerji yapmayan kedi var mıdır? Zeynep Hanım sormuş. Zeynep Hanım, alerji yapmayan kedi maalesef yok ama tüyü az döken belki kedi bulursunuz ama bunlar da alerji yapıyor. Burada başkanı evden göndermek yerine ne yapmak gerekiyor? Aşı tedavisi yapabilirsiniz. Özellikle kediye karşı dil altı sprey aşı veya enjeksiyon şeklinde aşı tedavileri uygulanabiliyor. Aşının tedavisinin 6. ayından sonra artık kediye karşı reaksiyon olmamaya başlıyor. Onun için aşı tedavisi uygulanabilir. Evet, diğer sorumuz. Dil altı sprey alerji aşıları gerçekten etkili mi? Beni ikna ederseniz mutlu olurum. Ecem Hanım sormuş. Bir kere dil altı sprey aşıları artık enjeksiyon aşılar kadar etkinliği yüksek. Yapılan çalışmalarda sprey aşılarda etkili. Zaten sprey aşının etkili olup olmadığını kendiniz görüyorsunuz. İçinde kortizon falan yok. Sadece alerjik madde var.
Vücudun direncini artırıyoruz. Dil altından verildiği için immün sistemimiz kuvvetleniyor ve eğer dil altı sprey tedavisi fayda etmezse gerekirse enjeksiyon aşısına zaten geçiş yapılabiliyor. Enjeksiyon aşısına da geçilebilir sonradan. Son günlerde herkesin bir alerji furyası almış başını gidiyor. Artmasının sebepleri neler? İlyas Bey sormuş. Evet, alerjik hastalıklar çok artıyor. Çünkü artık beslenme alışkanlığımız değişti, doğum şeklimiz değişti. Önceden normal doğumla doğardı çocuklar, artık neredeyse normal doğan çocuk yok ortalarda. Sezeryen doğum en büyük risk faktörü. Bunun dışında özellikle yediğimiz gıdalar artık hep fast food gıdalar tüketiyoruz. Organik gıdalar tüketmekte yetersiziz. Bağırsak floramız bozuluyor. Çok kolay antibiyotik kullanıyoruz. Antibiyotikler de bağırsak floramızı bozup bağırsak geçirgenliğini artırıyor ve hava kirliliği, özellikle dizel partikülleri çok etkili ve neredeyse çoğumuz dizel araç kullanmak istiyoruz. Bu sebeplerden dolayı özellikle alerjik hastalıklar çok fazla arttı. Ben astım hastasıyım. Eşimde rinit var. Kendisi de hamile. Çocuğumuzda alerji olur mu? Hamilelik süresi için tavsiyeniz nelerdir? Özgür Bey sormuş. Evet, anne baba alerjikse çocuğunuzda alerji olma riski %50 ile 80 arasında. Bir kere evcil hayvan besleyeceksiniz. Çocuğunuz 1 yaşına gelmeden önce evcil hayvanı alırsanız ileride evcil hayvana karşı alerji gelişmesini engellediği gibi astım ve alerjik nezle gibi alerjik hastalıkların gelişmesini de engelliyor. Çünkü kediyle sıkı temas ederse bağırsak florası da zenginleşiyor. Bu sebepten dolayı belki evcil hayvan edinebilirsiniz. Ve özellikle çocuğun odasında halı kilim olmazsa, özellikle de deniz kenarı şehirlerinde yaşayan aileler için bu önemli ama deniz kenarına uzak yerlerde yaşıyorsanız orada nem olmadığı için ev tozu mite'ları genelde olmuyor. Orada bu önlem almayabilirsiniz. Genelde de polen her yerde var. Polenlerden korunmak için de özellikle gün battıktan sonra evi havalandırmanız, polenlerin yoğun olduğu sıcak havalarda özellikle öğle saatlerinde evi havalandırmamanız, sabah saatlerinde havalandırmamanız faydalı olacaktır. Evet, bugünlük sorularınızı cevaplamış olduk. Herkese alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.